Bakıyorum. Şurada bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü sonradan gelenler oluyor. Gelen yok diye ölüyorum. Gelen yok herhalde. Aa bak dediğim gibi. Ben şu anda loot'a dalsaydım. Sen nasıl bayılmadın? Headshot body falan yedin. Tamam bayıldı bu. Kankin nerede? Konuşuyor mu la tümünden? Türk herhalde bu. Kankisi o karşı konteynerlerin birisinde galiba. Ama hiç gözükmedi. Harbiden göz gözükmüyor yani, adamdan eser yok. Seni bir bitirdim dostum, kusura bakma. Şu minini alacağım, ver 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 ver. Bir dakika alamıyorum. Şunları bırak. Ya. Havada baysaydım gayet güzel olabilirdi. Kankam kaçma. Tamam o adam da öldü. Ne lootladı acaba? Ne buldu? Bir bakabilir miyim lootuna? Herhalde Nova tahminlerime göre temiz. Ee, uçak muçak geçerse direkt uçağa doğru gideceğim arkadaşlar. Burayı lootlamakla uğraşmak yerine. Bu adamın da lootu güzeldir tahminimce. Yok bir şey yokmuş. Mermileri varmış, onları alayım. Bu vurduğum gerçekti bu arada. Herhalde bu benim vurduğum A F K kaldı. Bot da, botlar da biliyorsunuz ki A F K'ları seviyor arkadaşlar. A F K gördüğünde direkt uça uça geliyor. Ee, o kaçıştı büyük ihtimal oraya bir yere. Botun peşinden koşmak istemiyorum. O gelsin. Şunları loot, şuraları lootlayayım. Şimdi şurada D P M P var. Ben fişek bulmak için bakıyorum. Hiçbir şey yok galiba. Şuradaki bombayı alıp hızlı bir şekilde buradan ayrılacağım. Adama Çin işkencesi yapıyorum şu an. Kesin. İzliyor şu an. Büyük ihtimal rank kasıyorlardı buralarda gezdiklerine göre. O yüzden uğraşmayacağım. Ranklarını kassınlar. Oyunun sonunda karşılaşırsak çatışırız.
Haydi bakayım. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Oo, fişekleri varmış. Peki onun mermisi var mı sizde? Mermisi yok. Kötü oldu işte. Şu altı x'i, üç x'i bırak. Otokompu alırım. M yirmi dört de varmış. Onu da alırım. Başka başka ne varmış? Sen gel gel. Böyle sisledim misledim de kanka bize sökmez öyle şeyler biliyorsun. Yüzüyor lan bir tanesi. Tamam. Easy bro, easy bro. Ulan ben alanı ölmezsem iyi. Bu arada arkadaşlar. Tamam, temiz, güzel. Güzel bro. Bu A V M'li ne yapacak acaba? A V M'li vardı. Bende sis mis de yok. Abi ben niye burada bug, bug bir şeylere giriyorum?
Tamam, ikisi de temiz. Güzel. Hızlı bir şekilde araca atlayıp gitmem lazım. Bas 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 bas. Oo, yakıt yok, yakıt yok. Şu üçlü motoru alacağım. Bunun yakıtı yok. Yarı yolda da... Aa, üçlü motor değilmiş, tamam. Daha iyi oldu. Bas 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 bas. Direkt alanda şurada tepede güzel bir yer var. Oraya oynarsam gayet güzel olur. Haydi bakalım, win mi geliyor? Ne geliyor? Bir şeyler geliyor. Arkadaşlar. Bak bu maçtan ümitliyim. Kim vurduya gitmediğim sürece bu maç win. Tamam abi, şu yukarı çıkacağım. Okey. Bas bandajı. Oğlum ses var lan. İçeri bomba attı. Okey. O da öldü. Bak. Araç geldi. Tamam. Elinize sağlık. Adamsın man. Çılgınsın man. Grozası varmış. Ben bir boost'umu fullleyemedim. Şuna şuraya çıkıp artık boost fulllemek istiyorum. İç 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 iç. Bakalım. Güzel gidiyoruz. Bayağı iyiyiz. Yeleğim biraz hasarlı, altmış beş canı var. İç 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 iç. beş kişi var. Önüme çıktıkları sürece güzel bir fight çıkar. Ama arkamdan gelirlerse işte orada biraz sıkıntı. Hoş geldin. Oğlum bur- hedef ben miyim? Herkes buraya geliyor ya. Kaç? üç dört kişi geldi, ben buraya geldim geleli. İşte bunu beklemiyordum. İşte bunu beklemiyordum. Çok iyi oldu şu an. Tamam. Orada daha adam var. Oğlum bu havada bir şeyler gidiyor. Ne onlar ne? Orada bir... Aha, alttan buggy geliyor.
Oğlum gelin ben bana ölün. Birbirimizi öldürmeyin. Nerede kaldı sevgi kardeşlik? Ulan Türk'ü vurdular. Türk'ü vurdular. Peki siz şimdi o araçlara binebileceğinizi sanıyor musunuz? Ben bunlarla kaldım çünkü. Öyle bir yanılgı varsa kanka binemezsiniz. Bak. O bayıldı. Bir tanesi de beni soldan açmaya çalışıyor buggy ile. Tamam. Çok iyi maç. Kankam efsane maçtı. Bayağı iyi bir maçtı. Umarım beğenip eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ben bayağı eğlendim.
This is the future.